Herkese yeni videodan merhabalar. Biz şu an Romanya'dayız. Romanya'nın başkenti Bükreş'e geldik. Dün gece geldik ama uçağımız geç saatte olduğu için çok bir şey çekemedim. Şu an biz de yeni keşfetmeye çıktık ve size de çekmek istedim. E, otelimiz merkezde, Moxy Hotel'de kalırız. Çekeceğim oteli de çok güzel bir otel, öneririm. Ve Old Town'dayız. Yani her taraf böyle tarihi eser gibi, binalar inanılmaz güzel. Zaten Doğu'nun Paris'i olarak geçer Bükreş'te. Böyle binaları şimdi birlikte gezelim, size de çekeyim. Binaların geneli böyle.
Doğu'nun Paris'i derlermiş buraya.
Evet. Bakın bu Van Gogh kafe. İçine de girecek. Burada çok ünlü bir kafedir yani. Ama yanında da Rembrandt.
Rembrandt var.
<laughs> Evet, demin bahsettiğim kilise budur. Şimdi içine girecek. Bu restoranla bankanın bulunduğu yerdedir bu da. Ee, okuduğum şeylere göre buna girmek ücretsizdir ama bir bakalım şimdi. Bakın. Bahçesi çok güzel görünürdü fotoğraflarda. Evet, şu an kilisedeki harfler dikkatimizi çekti. Eskiden Romanlar Kiril alfabesi kullanırlarmış ve bin sekiz yüz elli dokuzda Latin alfabesine geçmişler.
elli dokuz.
Burayla ilgili de biraz bilgi vereyim. E, burası bin yedi yüz yirmi dörtte kadınlar için, yani rahibeler için inşa edildi. İsmini alta yazarım ki araştırmak isteyen varsa araştırsın. Evet, bankada işleyen arkadaşlarıma buradan selam olsun. Bu bir banka.
Güzel.
Tasarımına bakın, çok güzel. Gerçekten büyülü. Harika ötesi.
Buraya.
Yanında da modern bir bina. Ama muhtemelen yani şehirde çünkü çok eski yapı var. Yani korunabilen bence korundu. Korunamayanların yerine bu modern binalar var. Şu an merkezdeyiz ve şehrin ortasından su geçer. Bu, bu caddenin üzerinden otobüsleri alabilirsiniz. Biz dün havalimanından otele yani yaklaşık yarım saatlik bir yolu otobüsle on beş T L'ye geldik. Çok ucuzdu yani otobüs. <laughs> Evet.
Yarım euro.
<laughs> Bayağı ucuz. Ve şeyleri falan da var. Tren, e, tramvay, otobüs, ulaşım gayet iyi. Romanya'nın parlamento binası. Bu dünyanın ikinci en büyük parlamento binasıymış. Birincisi Amerika'da. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Burada da İstatistik Enstitüsü var. <laughs> Evet, geçelim karşıya ve gidelim. Ama devasa görünür. Yani bilmem kamerada ne kadar yansır ama koşmaya devam. Bu arada şeyde yoldan karşıya karşıdan karşıya geçerken dikkat edin. Yeşil bile yansa üstünüze sürerler. Böyle bunu söylemek istedim. Bence hayati ve önemli bir konu. Ustalar da bana bakar bakın.
Hı hı.
<laughs> Onları da çekelim bari.
Evet, ne yapar bu arkadaş?
Yani parlamento binasının büyüklüğü. Biz tabi bilet almadık şu an. Ama bir bakacak, belki bahçesine girebiliriz.
Hı.
Zaten bir hafta buradayız.
Evet, maybe.
Ona göre çünkü şey varmış, rehber alıp işte tur yapan içeride. Ona göre belki başka güne de onu ayarlarız. Ne kadar büyük. Ama şu an bahçede şey var, inşaat. Parlamentonun karşısındaki parka geldik şu an.
Bir tane laleleri var.
Bir tane laleleri var. Bayıldım ben ama çok güzel görünür.
Varmış ya, iki üç tane daha var.
<laughs> Parkta böyle. Ama bir sürü park var şehirde. Evet, parkta yürürük ve hava Erser kısa kollu giyer zaten. Ben de ince bir üst. Havası sanki Kıbrıs'tan da sıcak şu an.
Yok ya. Bence bilmem.
Yoksa yani böyle ne terletir ne de soğuktur.
Yani soğuk değil.
Evet, o tarz.
He, soğuk değil.
İkisinin arası harika bir hava.
Ama çok sıcak da değil sanki.
Yani ziyaret edecekseniz Nisan'ı kesinlikle tavsiye ederim tarih olarak. Hem bu hafta hiç yağmur da görünmez şansımıza. Ama dün gece de şu çıktık, çok üşümedik yani. Ve ağaçlar yemiş.
Gece bir tık ısırır ama.
Evet, Lefkoşa gibi.
He, gece bir ince bir üst lazım.
<laughs> Bakın Daisy arkada spor yapar.
Çekme kadını.
Spor yapın. Ve su için. Evet, bu da başka bir park. Dediğim gibi şehirde bayağı park var. Yemyeşil yani.
Wow.
Yani normalde bu parkta su var. Hatta biz onu görünce geldik ama şansımıza havuz bakımda. Siz gelirseniz gelin ama kesin vardır.
Özgür kuruttun bunu da kuruttun.
Kuruttuk burayı da. Bu üniversite. Burada da bir bina var. Ne olduğunu üstüne yazmadılar. Siz tahmin edin.
Galeri diyor bence.
<laughs> Bilmem, belki de sanat galeridir.
Ha? Art galeri. Galeri.
Bu arada galiba burada da seçim var. Sanki ülkeye gitsek seçim olur ha. Bu da başka güzel bir bina. İçinde konser falan olurmuş. Bu binaya bakın. Dışını koruyup içine yeni bir bina yaptılar. Ama kameradan görünür mü? Yani buradan başlar. Cam bir şey çekip kapattılar.
Evet, burada da atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli var. Arkasında çok güzel bir çeşme var. Ve tiyatro var. Tiyatro binası. Sanırım bu otel eskiden Ramada Otel'di ve sahibi yaptırmış bu heykeli. Yani tam kesin bilgi değil ama öyle araştırdığımda öyle bulduydum. Bu da böyle şemsiyelerin altında restoranlar.